Canlarım, canlarım, biz yollardayız. Arabadayız. Köyüme gidiyoruz. Hep birlikte gidiyoruz. Arka <laughs> konuşamaz oldum. Arka koltuğu onlara tahsis ettim. <laughs> Keyifleri gayet yerinde dostlarım. Şimdi biz gidiyoruz köyüme. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Var ya, bir sevgiliye gider gibi, bir aşığıma gider gibi gidiyorum. O kadar aşığım ki, o kadar. Allah'ım anlatamam sizlere. İçimdeki mutluluğu, duyguyu sizlere anlatamam. Uy, kuzularımı aldım gidiyorum çünkü ben onları görmeden duramam arkadaşlar. Yok. Aklım onlarda kalacak, hiçbir şey anlamayacağım. O yüzden onları aldım. Bir tek bıdığı oğluma bıraktım. Oğluma bıdığa oğlum bakacak dostlarım. Haydi görüşürüz. Şimdi biz yola devam ediyoruz. Hop şöyle. Evet, şükür evime vardım ama gece gece vardım dostlarım. Bahçemi göremedim. Bahçem ne hale gelmiş göremedim ama yani biraz gözüme takılan üzücü şeyler gördüm. Umarım yarın gündüz korktuğum kadar değildir. Bu arada bebişlerimiz gayet iyi. Onları da göstereyim şöyle. Gel bakalım. Gel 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 gel. Yeni yerleri burası. Burası bizim antremiz. Burası biliyorsunuz, köy evi bilenler biliyor. Kuzularım pek sevdi burayı. Biz daha geleli 10 dakika oldu. Evet, onu da şöyle güzel bir koruma amaçlı çevirdim. Gece kalkıp da ezmeyeyim diye. Oh mis. Evet dostlar, çok özlemişim evimi. Karnım da çok acıktı. Pide yapmıştım ya. O pideleri getirdim. Şimdi onları yiyorum. Ondan sonra yarın güzel videolarla böyle devam edeceğim size. Köyde olduğum süre boyunca sizlere çok güzel videolar çekeceğim inşallah. Devam edelim bakalım. Evet, böyle. Günaydın, bahçemdeyim. Yeni kalktım, ilaçlarımı içtim, işte bir şeyleri yedim. Daha çıkmamıştım, soğuktu bahçe. Güneş yeni doğdu. Şimdi beraber bakalım neleri kaybetmişiz, hangi bitkilerimizi kaybetmişiz, neler don olmuş. Bakacağım. Yani gözüme gece gözüken bir şeyler vardı ama çok özlemişim dostlarım, çok özlemişim. Hadi gezelim, siz de özlediniz biliyorum.
İyi, fare kulaklarım güzel. Yeni yeni bebekler vermiş. İyi, bayağı bir yeşil olacak bu bahar. Bunlar tehlikeli şeyler. Bunların hepsi temizlenmesi lazım. Burada bunlara topalak diyorlar. Bu komple bahçeyi sararmış. Bunun kökünü almazsan. Çünkü kökü 3 kat uzayıp öbür taraflara kadar gidiyormuş. Bayağı bir var bahçede. Odunlarım dağınık bir şekilde duruyor. <laughs> Şurada kül tablam düşmüş, kırılmış. Şuradaydı şu. Çok güzeldi bu. Bu kırılmış, parçalanmış. Yapışmaz ki. Bu düşmüş. Bayağı bir fırtına olmuş demek ki dostlar. Hemen yerine koyalım. Oh. Bayağı bir fırtınadan o da gitmiş. Bu büyük ihtimal bir şey olmaz. Bence bu begonvilim, hatırlarsınız. Pembe pembe açan begonvilim. Bence bu kıştan dolayı. Zaten bu 11 ay açıyor. Herhalde bu biraz şey olsun, uyansın bitkiler. O da uyanır gibi geliyor. Mandavillam kurumuş dostlarım. Ama gene de sökmeyeceğim. Belki kökten verir. Şuradaki de kurumuş. Bu da kurumuş. Evet, neyse, bu benim uzun uzun emekler sonucu temin ettiğim güzel. Neydi bunun adı? Bir şeydi, unuttum. Duruyor şükür. Rüzgardan kırılmamış. Gidelim bakalım. Her yer ot bağlamış dostlar. Ben bunu tek başıma yapamam. Ben bunu tek başıma yapamam dostlar. Çok zor. Her yer ot bağlamış. Şurada melisam var. O da kurumuş. Canımız sağ olsun, ne diyelim. İşte onların da belli bir dayanma güçleri var. Bu arada manzaram ve kuş sesi, susayım mı ben? Tavuk, horoz ve kuş. Bakar mısınız rokalarım ne hale <laughs> gelmiş, ağaç olmuş. Rokalar tohuma kaçmış dostlarım. İyi, ıspanak var, birkaç yaprak yeriz. <laughs> Evet, birkaç yaprak ıspanağımız var. Güzel gözüküyor. Toplarız, yeriz. Rokalar bayağı bir tohuma kaçmış. Bunları benim kankimin koyunları, tavukları, şeyleri yerse ona vereyim bari, toplayıp götüreyim. Evet, soğanlarım. Evet, bunları da kullanırız. Bunlar da yenecek vaziyette. Zeytinlerim iyi maşallah. Şurada maydanozum var. Bu da işimize yarar. Evet. Bir iki şeylik salatalık. Bunlar uyuyor herhalde bu ağaçlarım şu an. Hiçbirinde yaprak yok. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Burada böğürtlen vardı. O da bir dona mı uğramış? Neyse, o da kendine gelir gibi bir his var içimde. Şöyle dursun.
Bunun üstünde bir tane mandalinam vardı. Ne olmuş? Aha burada. <laughs> O da don olmuş gibi. Büyümemiş anca o kadar. Acaba bu sarımsaklarım olmuş mu dostlarım? Böyle mi oluyor bu? Bu ne zaman toplanıyor onu tabii araştıracağım internetten. Evet, bunlarda bir sıkıntı yok sarımsaklarda. Baklalara bakalım ama nasıl ot olmuş. Her yer ot bağlamış. Bir ayda. Bezelyelerim şunlar. Bezelyelerim iyi. Bezelyelerim iyi durumda. Şimdi ben sulayacağım bahçeyi bugün. Ama önce bir pazara gitmem gerekiyor. Sonra gelip bahçemle ilgileneceğim. Baklalar. Baklalar iyi. İyi, bitmit de yok. Gayet güzel durumda ama ben bir şey öğrendim dostlarım. Bakla benim yememem gerekiyormuş galiba. Hani bu kemoterapi aldığım için öyle bir şey duydum, öğrendim. Onu bir iyice araştıracağım. <laughs> Yazık, bir sürü bakla ekmiştim. En de sevdiğim şeydi. Yani. Bakalım, gidelim şimdi öbür taraflara doğru. Ay buradaki de işte çok güzel bir, hatırlarsanız Japon gülü gibi bir şeyim vardı. O kurumuş gitmiş. Melisam gitmiş. Aa, arım düşmüş. Bunun sopası nerede? Ay, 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 uçmuş rüzgardan. Ben bulurum bunu. Şurada dursun. Neyse, bunlar sağlam duruyor. Bu ne güzel bir çiçekmiş ya. Çok güzel açmış. Aa, <laughs> çok tatlı olmuş bu. Dararım, dararım, manzaram. Çocuklar var ya, bu gece çok zor uyudum. Çok zor, canım yandı. Çok ağrım oldu ya niyeyse. Gülüm. Evet. Evet dostlar, kışın böyle gördüğünüz gibi bütün bitkiler zor dayanıyor. Kendine gelecekler, inanıyorum. Güllerim. Şuraya çelikten yaptım, güllerim filiz vermiş. Çok sevindim. Ay bunlar çok güzel olacak bu bahar. Hepsi filiz vermiş. Harika. Evet. Lavantam. İyi maşallah. Bu da tomurcuklar vermiş maşallah. Bu da açacak. Bunları bir sopalarla düzeltmem lazım. Bahar dalım çiçek açmış. <laughs> Ben giderken tomurcuklanmıştı bu. Şimdi çiçek açmış. Limon ağacım. Yani hemen hemen her şey yerinde dostlar. Bu da bayağı bir çiçek açmış. Çok güzel olmuş.
Yalnız acayip derecede topalak olmuş yerler. O topalakların hepsi temizlenmesi lazım. Bahçenin şöyle bir elden geçmesi lazım. Burada bir abla var, Fatma abla. Hiç müsaitse ben onu çağırayım bu hafta da. Şöyle bir sabah gelsin, akşama kadar şuraları bir temizlesin dostlarım. Arabayı da havalandırıyoruz. Ay avokadom iyi duruyor. Şöyle. Maşallah. Bergamotum birazcık boyun bükmüş. Şu bahçeme inelim bakalım şu serama. Seramdakiler ne alemde. Ay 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 ay. Ay dereotlarım cılız cılız çıkmış. Dereotlarım cılız cılız. Kıvırcık işte. <laughs> Aman. Su dolmuş şeyin üstü. Ay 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 ay. Şunun üstü su dolmuş. Onu sopayla boşaltmam lazım. Aman tavukların yeri var ya, sırf şey olmuş. Buğday çimi bu. Buğday çimi vardı ya. Benim tavukları koy buraya, hepsini yesinler. Bayıla bayıla yerler. <laughs> Çok güzel olmuş. <laughs> Tavukları bu geldiğimde almayacağım dostlarım. Şöyle bir gideyim. Sonra geleyim. Sonra bir daha bir gideyim. Sonra bir daha bir geleyim. İnşallah Allah nasip ederse o zaman alacağım. Neyse Allah'a şükür her şey geldi. <gasps> Muzlarım. Ama ben muzlarımı şimdi toprağa ekeceğim. Şeyinde yeşillik var. Şuralarda büyük ihtimal bir sıkıntı olmamış. Bunların sadece yaprakları gitmiş gibi. Bu kendine gelecek dostlarım. Ben inanıyorum. Bir şey olmamış gibi. Bunları şöyle güzel güneşe alıp ekeceğim, dikeceğim. Beraber geldik. Köyüme kavuştuk. Bugün misafirlerim gelecek. Saat 3 gibi. Barbekü yapacağız. Aylin'in var ya benim hani oteli olan burada. Hatta oteli tanıtmıştım bir videomda. O gelecek. Özledim çok, bir aydır görmüyorum. Şöyle manzarayı da göstereyim sizlere. Manzarayla videomuzu kapatalım. Zuzu çık arabadan. Arabayı havalandırıyoruz bebişlerle geldiğimiz için. Evet. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
<laughs> Evet dostlarım, şimdi ben bu videoyu burada bitireceğim. Birazcık şöyle derleyelim, toplayalım, edelim. Sonra tekrar güzel güzel videolar çekeceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum sizi, çok seviyorum.